Nurşen bir gergin kadın. Nereye gitse gerginlik yaratır. Fevridir. Fazla fevri. Fevriye. Sevenleri de ayırır. İnsan bu kadar mı negatif olur canım? Nurşen'e 10 gün süreyle kelebek okuttuk. Nurşen değişti. Sinirleri alındı. Kelebekle keyfi yerine geldi. O artık hiç olmadığı kadar olumlu bir Nurşen. Kelebek etkisi diye buna denir. Kelebek size de iyi gelir. Kelebek pazar hariç her gün Hürriyetle.